Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayında kimseler katılacak. Vakitsiz bir zamanda baktık aslında, bu saatte yaptık. Aslında erkenden bilgilendirsek daha iyiydi. Azize Hanım merhabalar. Çok fazla rüzgar ve dalga sesi var. Bu sebepten dolayı biraz seste sıkıntı olabilir. Kısmet Azize Hanım, senin şansınaymış. Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız? Sanırım bildirim gitmiyor arkadaşlara. Ondan dolayı da kimse görmüyor. Songül Hanım hoş geldin. Selamlar, selamlar, merhabalar. Azize Hanım, benim ilk defa mı kanalımıza geliyorsunuz? Gülnehir Hanım merhabalar. Siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar burası Alanya Mahmutlar bölgesi. Sahile çıktık. Canlı yayında bir kum falı yapalım dedik. Kum falı için şu bölgeyi kullanacağız. Bu da benim sopam. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Dediğim gibi maalesef ses çok fazla. Şimdi valla burada olan var olmayan var. Canınız çeksin diye yapmadım. Merhabalar. Önce şurada bir yer ayarlayalım kendimize. Şu bölgeyi. Mustafa Bey merhabalar, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ben biraz çökmem lazım. Şu bölgeyi kullanacağız. Sopamız da kamış, yolda gördük, bulduk, koyduk. Şimdi ben size anlatıyorum en başta ne yapmamız gerektiğiyle ilgili bilgileri. Öncelikle bize güneş lazım. Bizde kum falında en önemli nokta güneş veya ay. Şu an güneş olduğu için şöyle gökyüzüne doğru bir bakıyoruz. Güneş burada. Güneş şurada olunca şuradan aşağı doğru bir baz alıyorum. Ve şu nokta, yani şu an güneşin olunduğu nokta şu, değil mi? Şu an saat 2, 2.30 işte o civarda. Güneş bu noktada.
Ve bu tarafa doğru gidecek. Yani büyük ihtimalle şuralarda bir yerde de güneş batacak. Güneş buralarda batacak. Değil mi? Mustafa Bey sana bakıyorum hadi. İlk sana bakalım. Mustafa Bey senin kısmetine ne göre? Önce tabii burası çok kuru bir yer olduğu için aslında ne yaptığımızı tam görmüyorum. Burada aslında amaç bir niyet tutmaktır. Yani evlenecek miyim? Şu olacak mı? Çocuğum olacak mı? İşe girecek miyim? Evet ya da hayır maksatlı görünen bir durum. Yani burada beni seviyor mu? Beni özlemiş mi? Benle tekrar konuşacak mı? Sorularına cevap alamayız. Mustafa Bey şuraya bir nokta. Bir nokta daha. Kadın olunca tek nokta, erkek olunca iki nokta. Aşağıda da şöyle iki noktamız var. Hani görüntü maalesef tam netlik vermiyor. Ama dikkat edersen bir uçak gibi bir görüntü alıyor. Değil mi burada? Sonra şöyle bir baz alıyoruz. Şuradan da bir baz alalım. Sonra şuraya bir noktamızı koyalım. Büyük bir taş alıyorum. Şu büyük bir taş ve büyük taşı bırakıyorum. Evet. Şimdi buradaki taşın bize konumu da önemli. Yani konu, güneş bize burayı gösteriyor. Taş. Taşın gösterdiği çizgi burası. Güneşin olduğu nokta burası. Yani demek ki Mustafa Bey senin ilişki konusunda resmiyet, ciddiyet, bir şeyler kazanacağın dönem çok yakın bir dönem. Çünkü bizim güneşimizin bu tarafa doğru batmasından kaynaklı bu işin kesinlikle yakın zamanda bir düzen, bir adı, bir şeylerin olacağına işaret. Bu ona işaret. Hiç kimse videoyu da beğenmiyor arkadaş. Sahile geldik, tamam manzara güzel de. Hani bir videoyu likelasanız hiç kimse de 3 kişi likelamış. Kalbim sende. Kalbim sende, sanırım bayansınız değil mi? Burası güneş. Bizim için aslına bakarsanız bir nevi sağ taraf çok olumlu şeylere işaret. Sol taraf olumsuzluklara işaret. Aşağı ve yukarı olduğu zaman da taşın yönü ve şekli şemaline göre hareket ediyor. Bırakıyorum. Kötü gibi bir daha bakalım. Yani şöyle bir şey çıkıyor senden. Bir şey olacaksa bile hani olma ihtimali niyetiniz çok zor. Bu niyetiniz uzun zaman sonra olabilir ama o saatten sonra sizin için olsa da olur, olmasa da olur. Yani mantık görünen bu maalesef. Yani bu. İrem Nur. İrem Nur sana bakalım.
Ama her noktaya göre de değişkenlik gösteriyor. Yani hep aynı çizgiler değil, bazen de çizgi sayıları birbirinden farklı durumları da var bunun. Şimdi asıl dikkat etmemiz gereken daha sağlıklı olanı, yani taşı attığın gibi durur ya, şu tahtaya değdirme modeli de var. Yani taşa değdiği zaman model kendi kendine şekil alır gibi. Bir daha deneyelim. Evet. Yani bu biraz daha mantıklı çünkü taşın hep düşüşü modeli farklı ya. Bu ona göre sekme yaratıyor. Ama maalesef İrem Nur burada ilişkiden bir sonuç alma veya niyetinin olma ihtimali çok zayıf. Umutsuz vaka gibi bir durumdan bahsediyorum. Arkadaşlar herkese bakamam. Kurban olayım size. Allah. Yani ben de isterim herkese bakayım ama. Azize'ye bakmamışız. Azize'nin hakkını yememem lazım. Hiç. Çünkü ben ilk defa gördüm kendisini. Beni de beklemiş kendisi. Bakalım. Azize bizim yani şöyle bir şey. Eğer senin bu dileğin, temennin geçmişle alakalı, geçmişten olan bir şeyden dolayı beklenti içindeysen ve bununla ilgili bir düşüncen varsa olma ihtimali yüksektir. Ama hayır, yeni bir sayfa, yeni bir aşk, yeni bir düzen dileğinse olmayacak. Ama geçmişle alakalıysa olacağıyla ilgili bir işaret var. Vallahi belim ağrıdı arkadaşlar. Hakikaten belim ağrıdı. Biz burada size nasıl baktığımızla ilgili işaretler koyduk aslında. Yani isteriz ki herkese yorum yapalım ama o kadar vaktim zamanım da yok. Belim de o kadar çok ağrıyor, anlatamam size. Evet dostlar, kafasında çok çok sorusu olan, çok büyük sıkıntısı olan bana WhatsApp'tan ulaşabilir. Kanalımızda zaten benim profil resminde telefon numaram var. Oradan ulaşabilirler. Herkes kendine çok iyi baksın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.